Evet, buralarda ne yapıyorduk? Bak, debriyaj fren boş. İyice yavaşlayarak elin burada ama elini kaldırma. Çünkü belki iki alacaksın, belki bir alacaksın.
Doğru.
Belki de hiçbir şey almayacaksın. Durunca aynen, evet.
Frende kalıyorum.
Evet, bu kadar. Güzel. Şimdi debriyaj fren boş yapmamızın sebebi şu. Tam biz duracakken bunlar hareket ederse alırsın bile devam edersin mesela.
Hı hı. Önden. Hı hı.
O faydası olur. Yani vitesleri birbirine bağlama açısından faydası olur.
Doğru.
Işıklarda da bunu yapacağız. Bir arabanın arkasında durduğun zaman da yapabilirsin.
En başta yapamıyorum da şu an gerçekten daha iyi oldu.
Hı hı.
Bir de bacağım rahatlıyor hocam. Fren alıyorsun, boşta kalıyor.
E tabii yani şimdi debriyaja basarsak debriyaj balatası boşuna aşınıyor.
Hareketini rahat yapıyorsun. Evet.
Eskiyor, ömrü kısalıyor. E biz de yoruluyoruz.
Doğru.
O yüzden böyle beklemelerde sadece frenle beklemek daha mantıklı. Teknik olarak da uygun olanı bu zaten.
Doğru.